G T A dört, iki bin sekizde çıktığında oyun dünyasına damgasını vurmuştu. Karanlık atmosferi, ağır anlatımı, derin karakterleri. Niko Bellic'in Amerika'ya adım attığı o hikaye hepimizin aklında yer etti. Ama artık aradan tam on yedi yıl geçti. Grafikler, kontroller, animasyonlar hepsi eskidi. Hele G T A altının fragmanlarına bakınca G T A dört sanki başka bir çağdan kalma gibi görünüyor. İşte bu yüzden oyuncular uzun süredir bir G T A dört Remastered istiyor. Bu beklenti aslında iki bin yirmi birdeki G T A The Trilogy Definitive Edition'la başladı. G T A üç, Vice City ve San Andreas. Hepsi yenilenmiş halde geri döndü. Pek başarılı bir remaster olmasa da bu projeyle birlikte gözler G T A dörde çevrildi. Ve şimdi dört yıl sonra dedikodular yeniden alevlendi. Rockstar Games'in G T A altının iki bin yirmi altıya ertelenmesiyle oluşan boşluğu doldurmak için G T A dördü geri getirmeyi planladığı konuşuluyor. Güvenilir sızıntı kaynağı Testoo bu projenin bir yıldır geliştirildiğini ve iki bin yirmi beşin sonunda çıkabileceğini söylüyor. Ama dikkat, bu tam anlamıyla bir remaster değil. Daha çok yeni nesil konsollara uyarlanmış bir port sürümü olacak. Tıpkı iki bin yirmi üçte çıkan Red Dead Redemption portu gibi. Peki bu sadece söylenti mi? Rockstar Games'in yaptığı bazı hamleler acaba dedirtiyor. Mesela geçtiğimiz aylarda G T A beş için yapılan Liberty City modunu banladılar. Sadece G T A dört haritasını içeren mod yasaklandı. Diğer eski haritalar değil. Neden? Topluluk G T A dördün karanlık atmosferini ve dramatik hikayesini modern grafiklerle yeniden deneyimlemek istiyor. Daha net yüz animasyonları, ışık efektleri, yüksek çözünürlük. Liberty City'de ikinci bir yolculuk. Ancak ortada resmi bir açıklama yok. O yüzden bu söylentilere temkinli yaklaşmakta fayda var. Ama Rockstar Liberty City'yi yeniden ziyaret etmemize izin verirse bu hepimiz için büyük bir dönüş olur. Sadece dönüş olmaz. Seriye G T A beş ile başlayan oyuncular için bir ilk olur. Ancak benim merak ettiğim şey şu. G T A dört Expansion paketleri yani G T A dört Liberty City Stories bu yenilikler arasında yer alacak mı? Siz ne düşünüyorsunuz? G T A dört Remastered gelir mi? Gelirse Liberty Stories, City Stories için de gelir mi? Yorumlara lütfen yazın, tartışalım.